Bu cihazımız hormon test cihazı. Genel adıyla otoanalizör cihazı. Burada her bir numunenin içerisine konulup reaksiyonun gerçekleşeceği reaksiyon tüpü.
O kısa devre mi?
Bölümümüz biyomedikal cihaz teknolojileri olarak hastanelerdeki cihazların bakım, onarım, kalibrasyon işlemlerini yapıldığı bir bölümdür. Ve burada buna uygun olarak cihazlarımızın bakım, onarım ve kalibrasyonuyla ilgili eğitim vermekteyiz. Biyomedikal cihaz teknolojileri alanı olarak 4 farklı daldan oluşmaktadır. Bunlar birincisi yaşam destek ve tedavi cihazları, İkincisi tıbbi görüntüleme cihazları, üçüncüsü tıbbi laboratuvar ve hasta dışı uygulama cihazları ve dördüncüsü fizyolojik sinyal izleme ve teşhis takip cihazlarıdır. Okulumuzda Canik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde bölümümüzde iki dalımız bulunmaktadır. Bunlar tıbbi laboratuvar ve hasta dışı uygulama cihazları ve fizyolojik sinyal izleme cihazlarıdır. Okulumuzda bununla ilgili HEK cihazlarımız ve sıfır cihazlarımız bulunmaktadır, garantili cihazlarımız. Biz burada 9, 10, 11 ve 12. sınıfta öğrencilerimize farklı ders saatlerinde eğitim vermekteyiz. 9 ve 10. sınıfta öğrencilerimiz elektronikle ilgili temel eğitim almaktadırlar. Elektronik devre elemanlarının ne olduğu, sağlamlık kontrolleri, devre yapımı nasıl yapılır, Proteus üzerinden çizimler nasıl gerçekleştirilir ve baskı devre olarak plakete nasıl aktarılır, bunların hepsini 9 ve 10. sınıfta eğitim olarak almaktadırlar. 10. sınıfta ekstra olarak teknik resim ve mesleki fizyoloji ve terminoloji dersini görmekteler. Teknik resimde teknik çizimin nasıl yapılacağı, cetvel, pergel gibi teknik ekipmanların nasıl kullanılacağı hakkında bilgi görmektedirler. Ve mesleki fizyoloji ve terminoloji dersinde ise canlıyı içerisinde baz alan biyomedikal bölümünde anatomi ve fizyoloji dersinin eğitimini almaktadırlar. İnsan anatomisi ve fizyolojisi ilgili eğitim vermekteyiz. Latince kelimeler, insan vücudundaki sistemlerin çalışması, organların çalışması, vücut yapısını hakkında bilgi vermekteyiz. 11. sınıfa geldiğinde ise öğrencilerimiz dallarıyla ilgili cihazların bakım, onarım ve kalibrasyonu ile ilgili eğitim almaktadırlar. 12. sınıfta 7 saatlik bir ders eğitiminden sonra 2 gün okula gelip ders eğitimi alıyorlar ve 3 gün staja gidiyorlar. Stajda öğrencilerimiz genellikle hastanelerde, kamu hastanelerinde, medikalcilerde, işitme merkezlerinde ve organize sanayi bölgesinde olan biyomedikalle ilgili fabrikalarda staj yapmaktadırlar. Öğrencilerimiz liseden mezun olduğunda teknisyen olarak, biyomedikal teknisyeni olarak mezun olmaktadırlar. Buradan mezun olan öğrencilerimiz özel firmalarda teknisyen olarak görev yapmakta ve aynı zamanda kamu personeli seçme sınavına girerek, KPSS'ye girerek oradan aldıkları puan ile devlet memuru olarak da çalışmaktadırlar. Eğer öğrencilerimiz üniversite okumak isterse, 2 yıllık bir ön lisans mezunu olurlarsa biyomedikal cihaz teknolojileri ile ilgili tekniker olarak mezun olurlar ve yine öğrencinin tercihine göre özel sektörde mi veya kamu sektöründe mi çalışmak istiyorsa ona göre kendilerini şekillendirebilirler.
Eğer lisans mezunu olurlarsa, 4 yıllık bir mühendislik fakültesine gidip mezun olurlarsa da mühendis olarak yine özel sektörde ve kamu sektöründe cihazların bakım, onarım ve kalibrasyonuyla ilgili görevler yapmaktadırlar.